Bugün bir takım ziyaretlerden dolayı ve açılışlardan dolayı e, şehrimize şehrimizde bulunuyor. Hüseyin Tavlı Sayın Başkanımız da Numan Bey ile birlikte programlar dahilinde olacak. Kendisi bugün aramızda olmayacak. Meclis Başkan Vekili sıfatıyla meclise ben başkanlık edeceğim. E, gündemimize geçmeden önce e, müsaadenizle bir kınama mesajı yayınlamak istiyorum. E, bugün e, dünyanın gözleri önünde maalesef Gazze'de, Filistin taraf, e, Gazze'de İsrail tarafından bir insanlık suçu işlenmekte. E, Gazze'de binlerce masum kardeşimiz maalesef Filistin'in zulmüne maruz kal, e, İsrail'in zulmüne maruz kalmakta. Orada e, İsrail genç yaşlı erkek, genç yaşlı erkek, kadın, çocuk demeden binlerce savunmasız insana maalesef e, gökyüzünden orantısız güç kullanarak ölüm yağdırmakta. E, buradan Ünye Belediye Meclisi olarak e, müsaadenizle bu İsrail'in orantısız gücünü ve zulmünü kınamak istiyorum ve bunu buradan e, siz basın mensupları aracılığıyla duyurmak istiyorum. E, bu noktada orada hayatını kaybeden e, binlerce kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum ve oradaki yine yaralılara Allah'tan acil şifalar diliyorum. Dualarımız tamamen e, oradaki kardeşlerimizle. E, yine buradaki e, parti gruplarından söz almak isteyen varsa da Murat Bey söz verebiliriz bu hususla ilgili.
Evet, tabii. Şimdi tabii ki yaklaşık bir e, yani üzüntülüyüz gerçekten, yani yani İslami coğrafyasının içerisinde ufak bir yerin, yani bin dokuz yüz kırk sekizde kurulmuş bir İsrail'in bugün ortaya koyduğu, o günden bugüne kadar hakimiyet kurma veya e, kutsal toprak edilmiş kutsal topraklar adı altında genişleme çabası içerisinde bir yılın çoluk çocuk e, kıyımı yaşanıyor. E, şiddetle kınıyoruz. İnşallah bir an önce bu son bulur. E, İsrail'de gerekli ders alır. Teşekkür ediyorum.
Evet, olmuş ve komisyon kararını
Çerçevesinde afaki bir artışların ortaya çıktığını gördük. Yani bütçemizin dört yüz seksenden bir milyon beş yüze çıkması yüzde üç artışın doğru olmadığı noktasında vermiştim. Ama o meclis toplantısından bu meclis toplantısına baktığımız zaman e, baktığım düzenleme olmuş. Yani e, en azından da az çok bizim düşüncemiz tam olmasa bile ona indirildiği için e,
Sayılı kararı ile İmar Komisyonu'na havale olunan Nuriye Mahallesi dokuz yüz altmış üç ada yirmi üç numaralı niteliği mezarlık olan taşınmazın imar yoluna isabet etmesi nedeniyle on beş metre en kesitli imar yolunun yeniden düzenlenmesi şeklinde imar planı değişikliği talebi. Park olarak arazi kullanım kararı belirlenmiş alanda yedi metre en kesitli yol düzenlemesi şeklinde imar planı değişikliği talebi.
Belediye Meclisi'nin sıfır üç on iki bin yirmi üç tarih ve yüz sayılı kararı ile İmar Komisyonu'na havale olunan ilçemiz Çatalpınar Mahallesi bin dört yüz on iki nolu İmar Adası ile Tabakhane Deresi arasında kalan imar planında park olarak arazi kullanım kararı belirlenmiş alanda yedi metre en kesitli yol düzenlenmesi şeklinde bir bölü bin ölçekli i-, uygulama imar planı değişikliği teklifidir. Uygulama imar planı değişikliği ile yeşil alanın kaldırılarak yol konulduğu ve mevcut yapı adası içerisinde oluşmuş bin dört yüz on iki ada yirmi beş ve yirmi yedi parsellerin yola bırakılan kısımlarının oluşturulduğu yapı, oluşturulduğu yapıldığı görülmüştür.
Komisyonumuz söz konusu talebin uygun olmadığı
Gündem dört.
Komisyonu.
Hemen dört diyelim.
Pardon, çok affedersiniz.
Gündem dört.
Gündem dört. İlçemiz tescilli yapıların koruma altına, koruma alanları içinde yeni yapılaşmaya ilişkin plan notlarının on yedinci maddesinde değişiklik yapılmasına ilişkin plan notu değişikliği teklifi Samsun Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Müdürlüğü'nün yirmi dokuz dokuz iki bin yirmi üç tarih ve doksan beş doksan yedi sayılı kararı ile uygun bulunmuştur. Konunun belediye meclisince görüşülerek karara bağlanması talebi.
Dördüncü maddenin İmar Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler,
Bu açık. Sayın Başkanım. Komisyona gitti ama ön bir açıklama.
Sağlık tesisi alanına dönüştürmesiyle alakalı bir plan teklifi.
Peki Trump'a da bizim şeyimiz var.
Rampa yok. Zaten mali hazinesi. Aynen.
Ha, tamam, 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 tamam.
Kamunun.
Tamam.